Komutanım, biz son kurşunlarımızı atmış ölümü beklerken bir anda uçağının sesini duyduk. Saniyeler içerisinde düşmanla aramıza duvar ördün. İşte o anda dedim ki yalnız değiliz. Sizinle aynı ülkenin askeri, bu şerefli ordunun bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Sağ olun, var olun.
Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Siz sağ olun.
Komutanım, size can borcumuz var.
Benim size.
Komutanım. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun.
Can, üste bildir. Pilotumuzu bulduk. Akşam yola çıkıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Ya bir dakika. Ne olmaz.
Ne demek olmaz?
Alparslan güven bana. Burada durum çok ciddi. Yani burada kalmamız lazım.